Suçüstü yakalandıkları halde mahkemelerde şimdi ne diyorlar? Görmedim, duymadım, söyledim diyerek üç maymunu oynayan FETÖ'cüler kendilerini bekleyen acı sondan kurtulamayacaklardır. Bunu da açıkça söylüyorum. Kime bu oyunu oynuyorsunuz? Sen F-16'larla, helikopterlerle, tanklarla, modern silahlarla bu milletimin üzerine geleceksin. Hala görmedim, bilmiyorum, ben yapmadım diyeceksin. Kimi aldatıyorsun? Bütün belgeler, her şey, görüntüler ortada. Yurt dışındaki ağababalarının da peşlerini bırakmayacak, adım adım takip ederek hak ettikleri akıbete düçar olmalarını sağlayacağız. Milletimiz kendi gönlünde bunları zaten en ağır cezaya, ihanet cezasına mahkum etmiştir. Milletimiz adına karar veren mahkemelerin kararlarının da bu şekilde neticeleneceğinden şüphe duymuyorum. Türkiye'nin güvenliğinin ve geleceğinin sadece kendi sınırları içindeki mücadeleyle mümkün olmadığını hepimiz bilmeliyiz. Bu bir gerçek. Hatırlarsanız bir dönem Suriye tarafından atılan kurşunlarla, roketlerle Kilis'te ve sınır boyundaki yerleşim yerlerimizde her gün kayıplar veriyorduk. Kusura bakmayın dedik. Artık göbeğimizi biz kendimiz keseceğiz. Çünkü sizlerle dayanışma halinde bunu yapalım dedik, olmadı. Şimdi buradan yine söylüyorum. Bundan sonra da eğer topraklarımıza oralardan en ufak bir taciz olursa, saldırı olursa biz sağa sola bakmadan gereğini yaparız. Hiç kimse bundan endişe etmesin.